İbrahim en-Nehai İmam-ı Azam'ın hocasının hocasıdır. O diyor ki, üç ayeti insanlara anlatıp açıklamaktan çekinirim. O ayetler şunlardır. Ete'murûne nese bil birri ve tenhevne enfuseküm ve entum tetlûnel kitab. Kitabı okuyor olduğunuz halde insanlara iyiliği emredip de kendiniz yapmıyor musunuz? Nefsinizi unutuyor musunuz? Ayetini söylüyor. Bakara 44. Bir de Saf suresindeki Ya eyyühellezine amenu lime tegulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niye söylüyorsunuz? Kebura makten indallahi en tegulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir mesuliyeti gerektirir. Allah'ın gazabını çeker. Bu ayetler diyor insanlara anlatmaktan çekiniyorum. Çünkü yapmayacağım şeyleri söyleyebilirim. Bu endişeyi taşıyor. Bir başka ayet-i kerimeye söylüyor. Hud suresi 88. Ben size yasakladığım şeye kendim aykırı davranmak istemiyorum. Ben size bir şey yasaklıyorum. O yasakladığım şeye aykırı davranmaktan da korkuyorum diyor.